Hı. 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 Alo. Heh. Abi uyandırma servisi mi? Birkaç kişi var. Onları uyandırabilir miyiz? Evet. Tamam. Tamam. Ee, veriyorum. Selvi Kılıçdaroğlu. Onu bir uyandıralım. Uyandıralım onu abi. Sosyal medyada falan böyle değişik değişik paylaşımlar yapıyorlar. Çok ayıp oluyor. Eşine ayıp oluyor. Adam aylardır bir program yapacağım diye ortalığı ayağa kaldırdı. Gecenin saat on birinde sabahın yedisinde süveterle videolar çekti. O kadar. Abi ya iyi de hani şimdi senin eşin uyuyor. Daha sana kendi eşin inanmamış sana. Olmaz. Yok, onu uyandıralım onu. Evet evet evet. Ha bir de Temel Karamollaoğlu var. Onu da uyandıralım. Uyu, bilmiyorum niye uyuyor abi. Onu uyandıralım. Tamam. Ha bir de şey var. İstanbul Büyükşehir Belediye veya onu uyandırmayın ya. Yok yok onu uyandırmayın. Abi uya, ya uyandırmayın onu. Abi adam uyuduğu zaman İstanbul'a hiçbir zararı olmuyor. O uyusun. Evet uyusun o. Tamam. on altı milyonun yerine uyusun. O uyusun, biz uykuya doyalım. Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Ne yiyorlar, ne içiyorlar, bunlar niye devamlı uyuyorlar? Siyasette yeni bir dönem başlıyor. Uyku dönemi. Normalde siyasiler böyle iki yıl, üç yıl yatarlar, yatarlar, yatarlar. Seçim geldiği zaman herkes böyle bir toparlanır, araziye iner. Bunların her şeyi ters. Bunlar seçimden önce üç yıl, dört yıl toplantılar, görüşmeler, biri yatta görüşüyor, öbürü işte kayağa gidiyor, balıkçı da bilmem kimle görüşüyor. Devamlı bir aksiyon. Tam seçim satım haline giriyoruz. Bizimkiler uyuyorlar.
Bir hindik olabilir mi?
Hay bakayım. Yok bir hinlik kol. Şunu söyleyeyim. Şimdi Temel Karamollaoğlu'nu anlıyorum. Niye? İşte yaşlıdır o. Nerede ne zaman uyuyacağı bilemezsin onu. Yani için geçer uyursun. Selvi Hanım da kendisi ki açıklama yaptılar. Rahatsızlığı varmış. Veyahut da işte aldığı ilaçlardan da olabilir. Bir de grip falan olduğu zaman böyle vitamin vitamin alıyorsun ya. O arada doktor not olarak düşer onu zaten. Yani bu ilacı aldığınız zaman bu size uyku yapar diye. Hadi bu da sağlıktan dolayı. Bizim Ekrem niye uyuyor? Ben onu anlamıyorum.
Tatili gelmiş olabilir.
Kesinlikle katılıyorum Mesut.
Tatili bayağı
Bak aylardır başkanımız ne bir tatil ne bir şey.
kurban yok, Ramazan yok. Nerede tatil?
Aynen öyle. Bence uykuyu hak etti. Bir de var ya, bir de bir şey söyleyeyim mi size? Uyku da herkese yakışmıyor ama ya. Uyku herkese yakışmıyor. Benim başkanıma yakışıyor. Uyku az önce de söylediğim gibi insan fıtratında olan bir şey ve insan uyur. Problem yok. Ama hani akşam uyur, gece uyur, evde yatakta uyur. Olmadı televizyonun karşısında uyursun, sızarsın. Veyahut da bir yolculuğa çıkarsın. Bazıları öyle yapar. Bizim Mücahit onu çok yapar. Böyle uçağa, abi uçağa biner binmez Mücahit hemen kafayı koyar, hor uyumaya başlar. Bende de biraz uçak fobisi var. Bildiğin uçağı ben kullanıyorum. Onu tek kaldırıyorum havaya. İşte aman türbülansa girmeyelim. Bir de ona da gıcık oluyorum. Böyle anons ediyorlar.
Birazdan türbülansa gireceğiz. Oturduğunuz Üzerinden kalkmayın, kemerlerinizi takın.
La Allah'ın göğü, bildiğin gökyüzü. Git başka yerden. İlla o türbülansın içinden gitmek zorunda mısın? Nedir yani? Hoşunuza mı gidiyor böyle aksiyonel bir şey olması? Geçen gün bir arkadaşım var, o diyor bana.
Ay ben uçakta var ya, türbülansa girince çok iyi oluyorum, böyle acayip hoşuma gidiyor.
Dedim bu deli, bunu dedim gidip tedavi ettirin bunu. Bazılarında o var. Yani nasıl bir adrenalin arıyorlarsa.
Ay uçak türbülansa girdi. Ha düştük ha düşüyoruz. Acayip heyecanlıydı.
Lan o türbülansa girdiğim zaman şöyle etrafa bir bakıyorum. O dudaklar bir çalışıyor. O dudaklar bir çalışıyor. La havle ve la kuvvete illa billahil. Eşhedü en la ilahe. Ne öyle kendini beğenmiş modern çağdaş tiplerin o uçak sallanmaya başladığı zaman.
Bilimcilerin.
Yanımda bir tane eleman vardı. Bir uzun bir yolculuk yapıyorduk. Frankfurt'a giderken yanımda bir tane eleman, hani biraz da beni de görünce başladı işte öteberi muhabbet etmeye. Ondan sonra uçak bir sallanmaya başladı. Abi bir göreceksin, of, adam hafız çıktı ya. Bildiğin hafız, Ayetel Kürsü. Hem de normalde yedi okuyun derler. Hani uçaktayken yedi kere Ayetel Kürsü. Bizimkisi on beş dakikanın içerisinde altmış beş Ayetel Kürsü okudu. Öyle yani.
İyi dönmüş.
Abi acayip. Şimdi uyursun, uyku tamam. Mesela bir tane iş yaptığın yok. Bir tane toplantıya katıldığın yok. Gelene geçene hani böyle bir selam veriyorsun. Bir de geçen gün gördünüz mü bilmiyorum. Hani bir kadınla tokalaştı. Tokalaştıktan sonra kadın elini sildi ya. Abi bir tane kadına dokundu. Kadın dedi ki bana dokunma.
Evet.
Dokunma bana dedi. Öbüründe gidiyorsun, birine el veriyorsun. Aa, başkan on altı milyona sarılacağım, on altı milyonla kucaklaşacağım. Biz de kucaklaşma başkan. Otur görevini yap. Hakikaten uyuyorsun. Ya uyuyor ya.
on ya da on beş kişi var fix gastronomiyle ilgilenen, yiyip içip yazan adamlar. Sürekli Ekrem İmamoğlu ne yaparsa yapsın canım başkan, başkanım.
Tamam bak, bir adam diyelim ki devamlı yemek programı yapıyor. O herhalde Ekrem İmamoğlu'na canım başkanım diyecek. Bana mı diyecek onu?
Neden?
Abi kayak nerede yapılır, balık nerede yiyilir? Bunları Ekrem Başkan biliyor. Ve ben nereden bileyim onu? C H P'de böyle bir yemekteyiz havası var zaten. Yani balıkçıydı, Amerika'da hamburgerciydi. O, o var onlarda. Bence hani Ekrem Başkan'ın o fotoğrafından sonra altına şöyle bir manşet atılabilir. İstanbul'u yiyorum, gözlerim kapalı. Adam yiyor abi. Her şey güzel olacaktı, olmadı. O zaman İstanbul'u yiyorum, gözlerim kapalı. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu'nun önümüzdeki süreçte hala iddiası devam ediyor. Ben destekliyorum Sayın Başkanımızı. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı adayı olur mu? Olsun. iki bin yirmi dörtte tekrar yeniden belediye başkan adayı olabilir. Ama şu beş şeyi yapmayacak. Bir, kimseden makas alma. Elini öpme kimsenin. İki, öyle yersiz bir şekilde her tarafta sırıtma. Devamlı nerede görüyorsak başkanda hep bir şey var. Oradan birisi diyor ona, başkanım diyor Düzce'de deprem bitti, senin ne işin var? Olsun diyor, gelelim ya diyor ya. Ne olacak ya?
Deprem. Allah'ın deprem önümüzdeki hafta da olur. Üç. Anma günlerinde, cenaze merasiminde, taziye ziyaretinde kalkıp dans etme. Dört. İngilizce konuşma. Konuşma İngilizce. Sayın Başkan bak mesela ben Abdurrahman Uzun. Ben İngilizce bilmiyorum. Oh! Rahatladım ben. Allah'ın bir kulu daha dönüp de bana Abdurrahman sen niye İngilizce konuşamıyorsun diyemez. Niye? Bilmiyorum. İngilizce konuşamıyorum. Bak rahatım. Sen de söyle kurtar. Bilmiyorum de. İngilizce bilmiyorsan konuşma başkanım. Ki bilmiyorsun ama bunu sen kendin de bilmiyorsun. İngilizce bilmediğini de bilmiyorsun. Akçaabat şivesiyle İngilizce konuşmaya çalışıyorsun.
Call it and call it night. The person you have called.
Beş, uyuma. Uyuma. Evine git uyu. Ne işin var? Seçim geliyor. Uyumayın artık. Bir uyanın ya. Niye uyuyorsun ki? Yoksa güzellik uykusuna mı yatıyorsun? Nasıl da kendine bakıyorsun. Ne hale getirdin bize? C H P'nin vizyon çalışması güzel. Ama anlamadığım bir şey var. Vizyonu niye Amerika'dan aldılar?
Bir format var aklımda.
Uyan ey. Ne var?
Takipçilerimize yorum yazsın. Market dedektifi diye bir formata başlasak.
Market dedektifi.
Elimize büyüteçle gitsek marketlerde etiket okusak.
Ne yapacağız? Bir gideceğiz.
İki günde bir, üç günde bir.
İki günde bir market e, ne olacak?
Haftalık yap, haftalık
Mesela geçen gün bir tane arkadaşım bana dedi ki benim son bir yıldır bütün marketlerin, rafların fotoğraflarını çektim. Bende arşiv var. Güzel dedi. <laughs> Ya o kadar yani. Ne yapacaksın onunla? Ne yapabilirsin mesela?
Hayır şöyle, uzun uzun.
Güzel bir pelerin, ondan sonra kafamda bir fötr şapka. Şöyle peynirin fiyatına bak, çaktırma. Sana bakıyorlar, sana bakıyorlar. Market dedektifi, zincir market dedektifi.
Aa, indirim var. Gelmişken.
Bak olabilir.
Evet. Bak güzel olur ha.
Bence de olabilir. Şok bin dek.
Denk.
Üç harfli. Hani çivi çiviyi söker. Sen üç harfliysen ben de bir üç harfli kurayım.
Güzel olur ya.
Bence de olur. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Siyaset uzmanı da bence konuşulması gereken en önemli konulardan bir tanesi Katar'ın Dünya Kupası'nda ortaya koyduğu o muhteşem ambiyans. Abi herkes birbirine selam veriyormuş Katar'da.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Millet öteye beriye girerken çıkarken selamünaleyküm. Çok güzel bir organizasyon yaptılar. Evet. Ve bütün insanlara da şunu öğrettiler. Alkol olmadan ve o sapık sapık konuların propagandası yapılmadan da futbol oynanabiliyormuş. Onu gösterdi Katar. Bak biz bunu bu programlarda çokça dile getirdik. Problem alkol. Kadına şiddetin yüzde altmış yetmişinin sebebi alkol. Birçok hırsızlığın sebebi alkol. Trafik kazalarının sebebi alkol. Cinayetlerin sebebi alkol. Ama bu ülkede alkolü konuşamıyorsun. Devamlı hedef saptırıyorlar. Yani futbol maçlarına bakıyorsun. Futbol maçlarındaki o büyük kavgalar, yani Allah muhafaza Göztepe Altay maçı ölümle de sonuçlanabilirdi orada. Eleman havai fişekle rakip tribünün oraya saldırıyor. Şey söylemiş, alkollüydüm hatırlamıyorum. İnsanlar birbirine tribünlerden havai fişek atıyorlar.
Tamam.
Sonra Adana'nın adı çıkmış. O kadar bir sıkıntılı bir manzara var ortada. Sebep ne abi? Sebep alkol.
Ama kimse alkolü konuşamıyor. Bak Katar'a bak. Alkolü yasakladı Dünya Kupası'ndan. Abi olay çıkmıyor. Bir maçta bir bakıyorsun. Abi Amerikalı taraftarla İranlı taraftar yan yana oturup beraber maç izliyorlar. Kim gol atarsa o bağırıyor. Ama kimse kimseye saldırmıyor. Sebep ne? Abi alkol yok. Alkol, yani insanlar ayık, insanların aklı başında. Zaten insanlar aklı başındayken tutup da bir futboldan dolayı birbirini öldürmez. Uyuşturucu yok. Alkol yok. E olay da yok. Bir de Türk polisi var zaten. Bak kaç gün oldu organizasyon başlayalı? Bir on, aynen on günü geçti değil mi?
İki hafta geçti, iki hafta oldu.
on beş güne dayandı. Bir tane olay yok. Türk polisi var orada. En ufak bir şey oluyor. Al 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 al. Bir şey söyleyeyim mi? Yazın bir kenara bunu da. Siyaset uzmanı söyledi dersiniz. Önümüzdeki süreçte biliyorsunuz Suudi Arabistan'daki hac organizasyonun güvenliğini yapan firma İsrailli bir firma. Vallahi şu anda Suudi Arabistan yetkilileri bizim hac organizasyonumuzun güvenliğini de Türk Emniyet Teşkilatı'na mı versek diye konuşuyorlar onu. Bak bu nedir biliyor musun Mücahit? Taşlar yavaş yavaş diziliyor. Osmanlı döneminde de biz Hicaz bölgesiyle alakalı durduğumuz nokta ve görevimiz buydu bizim.
Ya aynen.
Biz hiçbir zaman Mekke'ye, Medine'ye hükmetmek, burası bizim kontrolümüzdedir, bizim toprağımızdır. Bu hadsizliği hiçbir zaman yapmadı Osmanlı. Osmanlı kendisini tarif ederken Hademeyül Harameyn dedi. Ne demek? Harem-i Şerif'in hademesiyiz biz dedi. Yani oranın güvenliğini, temizliğini, bakımını, varsa eğer giderleri, her şeyi biz üstlenmeye hazırız. Biz Harem-i Şerif'in hademesi olmayı şu kainattaki en büyük ödül olarak görüyoruz. Alttan şöyle bir ilahi gelebilir. Medine'ye varamadım gül kokusun. Bekir Develi anlatmıştı onu. Teyzenin bir tanesi Ravza-i Mutahhara'nın kenarına oturmuş, açmış da telefondan bu ilahiyi dinliyor. İki göz iki çeşme. Medine'ye varamadım. Bekir diyor gittim yanına, dedim ona ki teyze vardın. Burası Medine. Welcome to Medine. Hoş geldin Medine'ye. Abi var ya.
Abi şey ne diyorsun ya?
Allah Resulüne.
Siyaset uzmanı onu merak ediyorum. Hani bu belli bir yaş grubundaki teyzeleri, büyüklerimizin telefon zil seslerine.
Ne?
İlahi.
Telefon zil sesini bırak. Bak şimdi telefon zil sesini anlarım. Ben size başka bir şey anlatayım. Geçen hafta beni bir abimiz aradı. İmam Hatip Lisesi'nde bin dokuz yüz yetmiş bir mezunları bir grup kurduk dedi.
Kaç?
yetmiş bir, dinle. Ben seksen birliyim. Çok güzel dedim abi. İşte biz seni izliyoruz, takdir ediyoruz. İşte İmam Hatipli olduğun için gurur. Allah razı olsun. Bir yerden ulaşmış telefonuma. Bana dedi ki seni bizim gruba alacağım. WhatsApp grubuna.
Eyvah.
Öyle WhatsApp grubuna girmektense ne bileyim git Maltepe açık cezaevine gir, ikisi de aynı. Şimdi dedim ki ben lan nasıl döneceğim buradan? Dedim abi dedim hani ben daha çok işte gençlerle üniversitede işte sosyal medyada içerikler çekiyoruz. Hafta sonları konferanslar, yurt dışı programlarımız var.
İşte belli başlı belgesel çekimlerimiz var. Benim çok vaktim olmuyor. Çok fazla gruplara müdahil olamadığımı, onlara zaman ayıramadığımı. Yok yok diyor, hiçbir şey yazmana gerek yok diyor. Seni oraya alalım. Abim beni almayın oraya. Hani ben bakamıyorum da oradan birisi bir şey yazıyor. Şimdi cevap yazmayınca da kötü oluyor. Yok beni zorla alacak. Abi alma beni diyorum gruba. İşim var, gücüm var.
Alma da alma.
Alma da alma dedik işte de WhatsApp grubuna. Ya bir de o şey var. Biz diyor memleketin birliği için ve ümmetin bu dağınıklığını toparla. Abi ümmetin dağınıklığı WhatsApp grubuyla toplanmaz. Bunu anlatamıyorum ona. Bir de alıyor beni, hiç kimseyi tanımıyorum orada. yetmiş bir mezunları, ben seksen birde doğdum. yetmiş bir mezun. Yani bu ortalama totalde yetmiş yaş yapıyor. Hepsi başım gözüm üzerine. Abi gruba giriyorum. İki günde bir cenaze oluyor orada. yetmiş birlilerin grubu. Devamlı abi inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan geldik ona dönecek. Geçen gün bir tanesi şey yazmış. Beni almışlar birkaç gruba. Çıkamıyorum da oradan. Bildiğim var ya WhatsApp grupları hani mafya gibi. Giriş var çıkış yok. Abi gecenin saat üç buçuğunda amcanın bir tanesi sekiz ay önce Facebook'ta dönen bir videoyu atıp biri bana bu videonun ne demek olduğunu izah etsin. Amca sekiz ay önceki gündem biz, biz şimdi sana konuyu nasıl anlatalım?
Cuma mesajda da geliyor mu?
Cuma zaten yıkılıyor. Perşembe akşamından gece on ikide başlıyor. Şimdi cuma mesajları, hadi alıştık ona. Hani vücut bağışıklık kazandı. Cuma mesajı dokunmuyor bize. Abi bir de sosyal medya üzerinden millet Photoshop'la Photoshop'la böyle değişik değişik fake hesaplardan içerikler hazırlıyorlar ya. Bu abiler devamlı bu tava düşüyorlar.
İnanıyorlar.
Ve hemen hemen hesap sormaya başlıyorlar. Beni alma dedim gruba. Alma. Dedi bana ki ama arkadaşlara söz verdim. Dedi ki alayım seni dedi, sen yarın çıkarsın. Çıkamam dedim, biliyorum onu. Daha önce bir çıkmayı denedim, hemen aradılar beni. Abdurrahman hayırdır, bir şey mi oldu kardeş? Yok abi dedim, işte telefonunu değiştim. Hmm, o zaman yeniden ekliyorum seni. Ekle dedim abi, ne yapayım ben? Ekle. Aile grubu var. Bir de ulu orta yerde devamlı görüntülü arıyorlar. Yani sen bir toplantıdasın. Bakıyorsun oradan hani devamlı da arıyor seni. Açıyorsun onu, bir bakıyorsun teyzen, halan, dayın hepsi. Ondan sonra vay beyefendi de gelir miydi? Böyle yapıyorlar bana. Diyorum şu anda çok müsait değilim ben. Şey. Tabii sen niye müsait olacaksın? Bir de böyle. Abi bilmiyorum. Buyur sen Mücahit, senin yeni konu vardı.
Ya şey gönderiyor.
Evet.
Benim annem tatlı bir kadındı. Şunu bir gösterirsin.
Öyle de.
Cuma tavşanla.
Bu cuma mesajı al al.
Hani
Bizim Allah selamet versin, Allah ömrünü bereketlendirsin. Suzan abla bize attığı cuma mesaj. Tavşanlı mavşanlı görebiliyor musun?
niye beyaz?
Al. Al sana tavşanlı mavşanlı.
Ne yazmış?
Suzan abla ne? Bir de tavşana takke takmış.
Hacı Tavşan.
Hadi.
Bizde de var. Üsküdar'da var bir tane abim. Şu anda böyle bir yetmişe merdiven dayamıştır. Abi bana bir mesaj atıyor. Böyle kalpli. Geçen bir mesajı vardı. Açtım onu. GIF yazıyor üzerinde. Açtım onu. Kalp gidiyor geliyor. Hayırlı cumalar. Suzan bu ne ya? Hakikaten bu ne ya?
Beş.
Yılbaşında neredesiniz?
Yılbaşında neredeyim? Evdeyim Allah'ın izniyle.
Yılbaşından korkuyor musun?
Korkuyor muyum? Yılbaşında benim çektiğim sıkıntıyı kim çekiyor? Yılbaşı akşam eve gidiyorum, kapının ziline basıyorum. Ding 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 ding. Girdin günah bitti. Yılbaşı akşam çalgı çengi. Yok lan kapıya zile basıyor. Geçen sene yılbaşında evde oturuyoruz. Dedim ki Canan bir çay yap. Yılbaşı. Çay içemiyoruz evde.
Aklıma geliyor.
Fıstık mıstık imkansız.
Aa.
Hani ne yapacağız? Abi bak Allah Resulü o konuda ölçüyü koymuş önümüze. Başkaları gibi olmayın diyor bize. Birileri çam ağacı mam ağacı süslüyorsa sen süsleme diyorsa. Birileri o akşam oturup da eğlence yapıyorsa sen yapma. Bak ölçü bu. Abi giydiğimiz kıyafetten, evdeki ışığın yanmasından, yediğimiz fıstıktan, içtiğimiz kahveden, çaydan. Abi yılbaşını bunlara indirgemeyin. Yapmayın. Bir de yılbaşı öyle sadece şeyde değil lan, Noel'i sürüyor bir hafta on gün. Allah'tan bizimkiler otuz birinin birine bağlayan gece oraya kalmışız biz.
Evet. yirmi beşinde başlıyor normalde.
Aynen yirmi dört yirmi beşinde falan Noel Baba yani gecenin saat on ikisinde hangi birinizin evine gitsin? Adam bir hafta on gün mesai yapıyor. Bir o yana bir bu yana. Ama var ya çocuklarına çok güzel işliyorlar onu. Vallahi çizgi filmlerle, oyunlarla, okul süslemesi, evini süslemesi. O çocukların hepsi inanıyorlar biliyor musun Noel Baba gelecek diye.
Hiç milli piyango bileti aldınız mı?
Milli piyango bileti. Yok ya ben hiç almadım milli piyango.
Hiç öyle öğrenciyken falan.
Ben öyle şeylere aynen yok yok. Bizim kayınpeder alır devamlı milli piyango. Hani ona çıkarsa bize de düşer hesabında.
Amorti.
Hani yandan yandan takip etmiyor da değilim. Hani çünkü benim hanım iki kardeş.
<laughs>
Yani ne olursa fifty fifty. Ya ben direkt kayınpedere şey yapamam yani işte ne oldu yılbaşı bileti aldın mı falan. Ben onu işte Berat'la beraber Berat bir yürü dedene falan. Bak bakayım almış mı milli piyango falan filan. Bizimki de benim kayınpederim çok konuşmaz zaten. Ya aldık. Aldın mı almadın mı de onu işte. Güzel de bir yıl ha. Yani iki bin yirmi üç. Ne zaman evlendin? iki bin yirmi üçte.
Astrologların en iş yaptığı zamana girdik.
Astrologları hiç anlamıyorum. Bir de burçları da anlamıyorum. Kimse kusura bakmasın. Burçlar konusunda hangi burçsun sen? Dur bir saniye, nedir?
Aa, Burç. Koç.
Koç burcu. Nedir özelliği nedir?
Koç burcu lider, e, kuralcı.
He.
Biraz kendini beğenmiş.
Ya uf. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, söyle, yayın söyle.
Eğer bak eğer burçlar insanın karakterinde, kişiliğinde bir etkisi olsaydı bizim milletimiz ilk karşılaştığı zaman kardeş sen nerelisin değil, sen hangi burçtansın diye sorar. Ha mesela Mesut, karşılaşıyorsun onunla, bak bizdeki gelenek.
Tamam.
Mesut'la karşılaştığın anda selamünaleyküm kardeşim, işte ismin ne Mesut? Nerelisin sen kardeş? Ordu Fatsalı.
Memleket nere?
Hmm, siz ordular var, sağlam adam olursun. Bitti bu.
Sen hangi burçsun?
Terazi.
Terazi burcu. Yani sokakta seni hiç şöyle tanışan var mı seninle? Mesut. Oo merhaba, çok memnun oldum. Sağ ol. Ben de Abdurrahman. Hangi burçsun? La adamın ağzını burnunu kırarlar la.
Hay Mesut.
Ne?
Nüket de diyor ki hani tanıştıktan sonra diyor iki üç
Kızlar.
Oluyor ya.
görüşmeden sonra soruyorlar. Çünkü o iki üç görüşmeden sonra konuşacak hiçbir şey kalmıyor. Onun için millet birbirine işte burçtan bir konu açıyorlar. İşte yok sen kimle yan yana gelirsin? Ben teraziyim. Ben işte koçla yan yana hiç gelemem. Niye? Koçu kestin mi teraziye koyuyorsun onu. Kaç kilo geliyor diye.
Çok kötüydü.
Ben o astrologların şeylerine falan inanmıyorum. Çok ciddi söylüyorum. Bak.
Ya öyle deme. Osmanlı'da yapılıyor.
Astrol bak yıldızname vardır.
Tamam.
Tamam mı? İnsanların doğduğu coğrafya, doğduğu vakitler mutlaka insanın karakterinin üzerine sirayet eder. Ama insanın hayatı bunun üzerinden şekillenmez.
Evet.
Ben efendime söyleyeyim, ay sen koç muydun? Ben de hiç koçla yan yana gelmiyorum, kusura bakma. İşte benim burcum ona uygun değil, ben işte aslanla iyiyim.
Ama mesela ben bakarım.
Sen bakıyorsun. Ciddi söylüyorum.
Teraziyle ben dost olurum.
Şeyde eşinin şeyi ne?
Terazi.
Terazi. İki terazi oluyor mu birbiriyle?
Ben ama koç.
Ha Mesut sen miydin terazi?
Ben terazim ve benim eşim de
Şule sen nesin?
Boğa.
terazi.
Boğa. Sen benle mi? Benle uyuşabiliyor musun?
Boğa, boğalarla iyi anlaşıyor.
Boğalarla ya. Herhalde sığır sığırla anlaşır. Başka kimle anlaşacak? Burak sen nesin? Başak. Sen hiç konuyla alakan yok.
Burak sen Başak mısın?
Tarım ve hayvancılığa mı bağlısın?
Alakan yok.
Nereye bağlısın? Peki biz burçlara göre insanlar bir bakanlığa bağlansa biz nereye bağlanacağız? Mesela terazi Çalışma Bakanlığı'na bağlanabilir. Boğa tarım ve hayvancılık.
Tarım hayvancılık.
Sen Mücahit Koç, sen de tarım ve
Da bize
Tabii ben Başak.
hayvancılık. Balık, balık su ürünleri. Onu şeye <laughs> bağlamayalım. Dur bir bakayım mesajlar kim var ne. Evet, şu BİM'in C E O'su var ya, toptancı, parakendeci dernekleri bilmem ne başkanı. Eleman bir atara kalktı. Bundan sonra anladığınız dilden konu ertesi gün istifa etti. <laughs> Bu nasıl bir atara kalktıysa. Dizilerde ne var Müco en iyi giden?
Yalı Çapkını.
Yalı Çapkını.
Yalı Çapkını. Bizim millet seviyor bu çapkın işlerini, entrikalı işleri.
Bir şey...
Her dönem aynı muhabbet var. Şimdi bazıları sosyal medya üzerinden öteden beriden böyle duyar kasıyorlar ama ya arkadaş hani bu ülkede reyting rekorları kırdı Aşk-ı Memnu denen dizi. Yani aile içi ensest ilişkiyi anlatıyordu.
Hala da konulduğu zaman izleniyor.
Rekor kırıyordu. Şimdi bir bakıyorsun, yemin ediyorum var ya, eğer devlet şu programları yasaklasa bizim millet olarak toplu bir şekilde terapi almamız lazım.
Evet.
Abi şu Müge Anlılar, Seda Sayanlar, abi o programları falan izliyorum. Onlar normal aklı başında insanların oturup izleyeceği programlar değil.
Esra Erol.
Kurban olayım ya. Milletin zaten iki gram aklı var. Onu da o programlarla alıyorlar ya. Nüket de izliyor değil mi?
Abla.
Nüket sen izliyor musun? Doğru söyle. Yok yok diyor. Ben diyor çok izlemiyorum da diyor. Geçen diyor haberlere bir konu düşmüştü diyor. Onun üzerine de biraz baktım onu. Ona bakınca konuyu anlamak için de sekiz bölüm geriye doğru dinlemem, izlemem gerekiyordu. Ondan sonra diyor bir, bir kendime geldim ki yedi sezon izlemişim. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Diyor ki izleme arkadaşlarım da Mesut, Şule, Melike.
İftira.
Bizim ekip komple oturup buraya Müge Anlı izliyor. Ey vallahi var ya.
Hadi İstiklal Marşı ve kapanış.
İstiklal Marşı'yla kapanış. Niye?
Hani vardı ya öyle Türk televizyon falan konuştuk ya.
Aa, T R T'nin tek kanal olduğu dönemde öyleydi.
Tabii tabii.
İnsanlar böyle akşam evlerinde otururlardı. Belli bir saatte program bittiği zaman bir İstiklal Marşı. Ondan sonra bir şey vardı. Maşrapa. Ne, ne maşrapaydı? Necefli. Necefli maşrapa. O fotoğraf olurdu. Yani o fotoğraf olduğu zaman sessizlik, televizyon kapalı demek. Hatta bizim Zeynep Hanım vardı ya, dedesi Sivaslı.
Sivaslı.
O olayı o kadar alıp hayatına bir entegre etmişti ki eğer bir ortamda böyle kalabalık birileri konuşursa dedesi hemen dermiş ki maşrapa, maşrapa. Hani maşrapa demek sus demek, kapat demek, sessizlik demek. Adamlar o kadar bir hayatını hani Allah bildik.
At. Başa
Evet, biz de yalandan uzatmayalım arkadaşlar. Necefli maşrapa.